Efendim, soğuk bir İstanbul sabahından günaydın. Yeni bir transferle karşınızdayız. Ee, bu sefer farklı bir tekneyle gidiyoruz. Excess on beş, e, elli fitlik bir katamaranlı. Pendik Marina'dayız İstanbul'da. Çeşme Marina'ya götüreceğiz. Ee, yaklaşık iki yüz altmış millik bir yolumuz olacak. Ee, hiç durmadan gitmeyi planlıyoruz. otuz altı saat sürmesi bekleniyor. <laughs> E, aralarda yelken yapacağız tabii şartlar uygun olursa. Şu an Marmara Denizi sakin görünüyor. Fakat hava kapalı. Biraz da soğuk. E, çıkmadan önce bazı hazırlıklarımız var. İşte kumanya alışverişi ve yakıt almak gibi. Sonrasında çok da fazla oyalanmadan çıkış yapacağız. Gün içinde de bu tekneyle ilgili size teknik bilgileri aktarmaya çalışacağım. Başlayalım. Bir tekneyi teslim aldığımız zaman ve ilk tanıştığımız bir tekne ise öncelikle genel bir check yapıyoruz, bir kontrol yapıyoruz. Tabii ki bu kendi güvenliğimiz ve teknenin de güvenliği için gerekli. Bunlar neler olabilir? Ee, örneğin işte bu e, vardevela, punteller sağlam mı? Tabii önce tekne sahibinden bilgi alıyoruz her şeyden önce. Ne var ne yok. Genel bir aksamda bir sıkıntı var mı? Onun haricinde yakıt deposu girişi nerede? Atık ya da e, temiz su deposu girişleri nerede? O hani hemen kolaylıkla bulabilmek için. Çoğu teknede farklı olabiliyor. İskotalar, mandarlar, onlar hangisi nereye bağlı, furlingler çalışıyor mu vesaire gibi genel bir kontrol yapıyoruz. E, şöyle bir göz gezdireceğim ben de şimdi tekneye tanımak için. Birlikte yapalım.
Evet.
Kumanyalar da tamam.
Neler aldık?
Küçük basit şeyler. Domates, salatalık, meyve, biraz kakao.
Neler?
O kadar. Şimdi bu on beş e, metrelik bir tekne, yani elli fit bir tekne. E, dolayısıyla hacmi büyük, fazla <laughs> yer kapladığı için e, biz de dar bir alandayız şu anda. Çok sıkışık bir alanda, e, iskeleye bordalıyız şu anda. E, arkamızda yani çıkış biraz meşakkatli olacak. Çünkü arkamızda yelkenli tekne var. Burada yüzen iskeleler var. Biz geldiğimizde yoktu. Yeni koymuşlar. E, ayrıca tonoz, e, yüzen iskelenin tonozu yani çok gergin şu anda ve yüzeyden görünüyor. Yani salmaya takılma riski var. E, ya bunu çözecekler tonozu ya da arkadaki tekneyi çıkaracaklar. Öyle çıkacağız. Birazcık hareketli olacak. Onu da çekmeye çalışacağız. Bunlar çekerek mi çıkarttılar? Palamar da geldi. Birazdan çıkış yapacağız.
İskele, İskele Deniz bir. Deniz bir, İskele bir.
Ne diyorsunuz?
Şimdi geri geri gideceğiz. Geri geri gideceğiz. Ondan sonra botla yanlamasına çıkacağız. Botlar çekecek.
Merhaba.
Dar. O yüzden buna karar verdik.
Okey.
Tamam, ben biraz geri yapayım.
Hareket başlasın.
Sen hiç çekme, hiç çekme sen. Tamam, ben de yapıyorum manevra.
Yapma.
Tamam, Tornistan'dayım.
Tamam açtı. Tamam aldık. Tamam dönebilirsin.
Tamam, bırakın şimdi. Boşlayın yani, boşlayın. Tamam.
Hareketli bir çıkış olacağını söylemiştim. Ne arkadaki tekneyi çektiler ne de tonozu çözdüler. Şöyle çıktık. Ee, bağlı olduğumuz iskeleye yaklaşık on beş yirmi metre tornistan vererek verdik daha doğrusu. Sonra baştan ve kıçtan palamarlar bizi olduğumuz yerden dışarıya doğru itti. Öyle çıktık ama biraz hareketli bir çıkış oldu. Şimdi de birazdan yakıt e, alacağız. Ama şu arkada görmüş olduğunuz tekneyi karaya almalarını bekliyoruz. Oraya yanaşıp yakıtı alıp yolumuza başlayacağız.
Çalımızı hemen toplayıp burada. Yok.
Geçen sene Kasım ayında çok yoğun bir siste bu marinaya girmiştik. Hatırlamak için bu videomuzu izleyebilirsiniz.
Kaç.
Seyrimizin birinci saatindeyiz. Büyükada'ya geçiyoruz şu an. Arkada görüyorsunuz. Biz saat onda çıkmayı planlamıştık sabah. Fakat yakıt alımı sırasında biraz beklediğimiz için bir saat rötarlı olarak çıktık. Marmara Denizi'nde seyrimize başladık.
Hava nasıl?
Hava şu an sakin, çok da rüzgarlı değil. Cenova'yı açtık. O da hızımızı yaklaşık bir knot arttırdı. Gidiyoruz. Hı? Bazen durmak zor oluyor. Ee, seyrimiz başlayalı üç saat oldu. Ee, Marmara Denizi'nde hala yol alıyoruz. Tabii böyle arada gemilerin tankerlerine sen kontrollü bir şekilde geçiyoruz. Ee, bu arada hani boş durmayalım da biraz da size tekneden bahsedeyim istedim. Önce iç tarafı tanıtmak istiyorum. Sonrasında zaten dışarıya çıkıp teknik olarak da birkaç bilgi aktaracağım. Şimdi aslında bu tekne tam bir ev konforu gibi dizayn edilmiş. Gerçekten konforlu. Evet işte yamulmazsanız <laughs> konforlu. E, mutfak zaten gayet iyi. Fırından işte burada açamadım da işte bulaşık makinesine kadar her şey mevcut. Bu tarafta da e, iki katlı bir buzdolabı var. Gayet de geniş iç hacimleri. Burada da bir buzluk var. Dışarıda da ayrıca bir buz yapıcı mevcut. Depolama alanları zaten fazlasıyla var mutfak için. Ee, burada da yerde de depolama alanı var. Şöyle göstereyim. Böyle büyük bir alanı da var mevcut. Aynısından karşıda da var. Ee, şimdi biz şu anda e, en güzel tarafı bence teknenin içine girdiğinizde üç yüz altmış derecelik bir görüş açısı sunması. E, bu sayede dışarıya da çıkmanıza gerek kalmıyor. E, biz şu anda zaten otopilotla devam ediyoruz. Dışarısı biraz soğuk olduğu için çıkmadık dışarı. Zaten çıkmamız da gerekmiyor çünkü e, tabletten ve telefondan e, zaten otopilotu da yönetebiliyoruz şu anda. Acil bir durumda. Tabii ki zaten görüyoruz önümüzü.
E, bu tarafta da işte televizyon aksam var. Kapatabiliyorsunuz bunu bu şekilde. İçeri giriyor. Burada telsiz donanımı mevcut. Birazcık da küçük depolama alanı var. Burası da zaten salon salamanje. Böyle güzel bir seyirde gidiyorsunuz.
Salonu gördük. Peki kaç kamera var? Onları da görebiliyor muyuz?
Görebiliriz. Ee, toplamda üç kabin var. Sancak gövdede bir tane master kabin var. Ee, iskele tarafta da iki tane e, oda şeklinde kabin var. İsterseniz görelim, birlikte gidelim. Hop, gidiyoruz. Ha, burada da bu arada kontrol paneli mevcut. Oldukça geniş değil mi? Kocaman, kocaman. Ee, çok büyük bir master kabini var aslında. Ee, en sevdiğimiz tarafı da tabii ki dışarıdan uyandığınızda denizi görebiliyor olmanız. Gayet geniş bir açısı var buranın da pencerelerde. Ev konforunda olduğunu söylemiştim. Burada bir çamaşır makinesi var. Burada kitap okuyabileceğiniz rahat bir koltuğunuz var. Çok güzel. Bu buranın odanın kapısı sürgülü kapı. Ve burada da bir ayna böyle var. Burada bir çalışma masanız var. İsterseniz laptopta koyabiliyorsunuz. Burada depolama alanları var. Bayağı da aslında geniş depolama alanları. İki bölme şeklinde yapılmış. Çok fazla yer var. Aşağılarda zaten depolama alanı. Banyosu oldukça geniş. Ee, burada yani dizaynı asimetrik olarak çalışılmış. İki lavabo var. Ee, bu da hani iki kişi elinizi yıkarken çarpışmıyorsunuz. Güzel bir dizayn yapılmış. Ee, duş zaten çok geniş. Hemen onu da göstereyim genişliğini. Kollarınızı açabiliyorsunuz. Yukarıda da ana yelken direğini görebilirsiniz bu arada. <laughs> Duş alırken. Şu an Cenova'yı görüyorum. <laughs> Açık gidiyor. Ee, en güzel tarafı da banyoyla tuvaletin ayrı olmuş. Yani ayrı yapmışlar. Ee, o yüzden hani ıslam temizlik açısından rahat bir şey sunum sağlıyor. Burası da master kabinin banyo tuvalet kısmı. Şimdi diğer kısma geçebiliriz.
Ee, sancak taraftaki master kabini gördük. Şimdi iskele tarafa geçip göstermek istiyorum. İskele tarafta da e, iki kabin var. Burada biraz motor sesi var şu anda. E, iki kabinimiz var. Bu kabinler de oldukça geniş. E, camları da yine en güzel şekilde dizayn edilmiş. Yani denizi çok açık ve net görebiliyorsunuz. Hatta e, uzandığınız zaman gece yıldızları da izleyebilirsiniz. Tavanda bir hatch'imiz de var. E, bu kabinlerin güzel tarafı da e, her ikisine ait özel banyo ve tuvalet var. Onların da kullanım alanları oldukça geniş tasarlanmış. Şöyle gösterebilirim. Buradan bile izleniyor. Çok güzel. Karşı tarafta da bu kabinin aynısı mevcut. Bir de burada bir buzdolabımız daha var. Deniz acıktırıyor tabii ki. Yemek hazırlıklarına başladık. Bugünkü öğlen menümüzde bulgur pilavı var. Ben bunu kapatabilirsem var. Yapıyorum.
Tak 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 vurmuyor musun?
O pişerken ben onları
Aşağıda. Tuz aşağıda. Öyle yapıyorum. Var mı diyeceğin? Allah Allah.
Şu an seyrimizin dokuzuncu saatindeyiz. Marmara ile Avşa Adası arasında seyrediyoruz. Az önce e, Türk savaş gemimizden bir anons aldık ve rotamızı iki yüz otuz dereceye çevirmemizi istedi. Tabii ki buna uyduk. E, bir süre böyle gittikten sonra, yani yaklaşık yarım saat sonra falan, eğer onlardan bir uyarı gelmezse e, esas rotamıza dönmek için izin isteyeceğiz. Çünkü bu rotada az da olsa yolumuz uzuyor. Efendim, denizin ortasından günaydın. Sabah sekiz şu anda. E, seyrimizin yirmi ikinci saatindeyiz. Babakale'ye varmak üzereyiz. E, dün gece Çanakkale Boğazı'nda çok yoğun bir trafik vardı. E, o yüzden e, dönüşünü nöbetleşe uyuyarak gittik. Şimdi de ayılmak için ve biraz ısınmak için sabah kahvesi zamanı. Şöyle bir kahve demledik kendimize güzel. İçilsin.
Bir saat aradan.
Yine geldi sevdiğimiz havalar.
Yani hava otuz knotlara falan çıktı. Çok fazla dalga var. Katamaranın da yapısından mütevellit biraz fazla sallanıyor. E, o yüzden midemiz bulanmasın diye, ya genelde bulanmaz ama ne olur ne olmaz diye ilaç aldık. Hafif bir beyazlama eşliğinde gidiyoruz. Biz ne havalar gördük be. otuz knot nedir? Nedir otuz knot? Değil mi? Ee, şu an rüzgar altmış derecelik bir açıyla geliyor. Ee, hızımız bayağı düştü aslında. beş buçuk altı knotlara düştü. Fakat Cenova'yı yarım açtığımız için yarım açtık. Ee, yine tekrar altı buçuk yedi civarında, yedi knot civarında seyrediyoruz. Seyrimizin otuzuncu saatindeyiz. Az önce çok kötü bir havadan çıktık. Bayağı bir <laughs> salladı, mideler birazcık bulandı. Ee, ama şimdi sakinledi hava. Ee, o yüzden Cenova'yı da kapattık. Bayağı sakinledi. Midilli'yi, Midilli'nin tam ucundayız şu an. Geçmek üzereyiz. Ee, Sarpıncık Feneri'ne de yirmi altı mil yolumuz kaldı. yirmi altı mil yolumuz kaldı. Ee, aslında ben teknenin dışını da bu videoda anlatmak istiyordum. Fakat hava koşulları çok el vermedi bunun için, elverişli olmadı. O yüzden onu ayrı bir bölüm şeklinde çekmeyi planladım. Hem daha detaylı olması adına daha güzel olacağını düşündüm. Seyre devam ediyoruz. Umuyoruz ki hava biraz daha böyle gider ama ileride biraz dalga olacak gibi görünüyor.
Çeşme Marina, Çeşme Marina, İsola. İstanbul Pendik Marina'da başlayan yolculuğumuz Çeşme Marina'da sona erdi. Sağ salim geldik. Saat şu anda on. E, otuz altı saat sürdü yolculuğumuz. Yorucuydu ama keyifliydi. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.